Kalça eklemi yapısı itibariyle küresel bir eklemdir. Bu eklemin oluşumu anne karnında ana taslağı oluştuktan sonra yürümediğimiz ilk 1 yaşına kadar tekmelemelerle sonraki dönemde gerçekleşmektedir. Hastaların kalça eklemini oluşturabilmek için hareketli bir kalçaya sahip olması, kalçalarının rahat, açık bir pozisyonda kalması çok önemlidir. Bu sayede kalça ekleminin başı küresel olurken kalça ekleminin oluşturan top şeklindeki başın yuvayı da oyduğu, kendine yer açtığı ve güçlendiği kuvvetli, stabil bir kalça eklemini oluşturduğu dönemdir. Bu dönemi başarıyla geçiremezse kalçada örtünün bozukluğu, yani kısmi olarak yuvanın sığlığı ya da kalçanın çıkığı karşımıza çıkmaktadır. Kalça çıkığı 1 yaşına geldikten sonra hastanın yürüyüşüyle ortaya çıkar. 1 yaşında gördüğümüz hastalarda yürüme gecikmesi, topallama, sallanarak yürüme karşımıza gelirse burada bir kalça çıkığından şüphelenmeliyiz. Bacakta bir kısalık olduğunda kalça çıkığı artık tamamen tanısı konmuştur. Bu aşamayı geçmiş ya da kalçası tam olarak çıkmadığı halde örtünün bozukluğu nedeniyle ekleminin doğal yapısı oluşmayan insanlarda erişkinlik döneminde erken kireçlenmeler karşımıza gelmektedir. Topallama, ağrı, özellikle kalça eklemini içe çevirmede zorlanan hastalar bu tip hastalardır. Bu hastalarda eklemi korumak eğer kök hücre tedavileriyle mümkünse eklem stabilitesi uzatılmalıdır. Eğer eklem örtünümü zayıfsa yapılacak tavan kemik osteotomileriyle eklemin üzerine tekrar kemik çatı oluşturulabilir. Eğer bu aşamayı da geçmiş hastalar bizim için söz konusuysa bu zaman özel merkezlerce yapılmış deneyimli protez uygulamaları yapılmalıdır. Protez uygulamaları geciktirilmemelidir. Sebebi gecikmiş hastalarda bel, karşı eklem ya da komşu diz eklemlerinde ağır kireçlenmeler, kalçada topallama sonucu stabilitenin bozulduğu kişilerde rahat hareket edememe gözlenmektedir. Hastanın diğer eklemlerini, vücudunu, hareket iştahını kaybetmemeleri için her fark ettikleri aşamada başvurmaları, erken başvurdukça da daha olumlu sonuç alabildikleri unutulmamalıdır.